Evet.
İçerse
Ne?
Bir dakika Can abi, şu an hiçbir şey anlamadım
Kuş ne yapar?
Ne?
da pardon.
Söyle abi.
Yemin ediyorum uykucu içerse Rast al kendine.
Evet.
İnşallah alayım ya, ben de istiyorum. Rust'ı severim ya.
Rast al, sıkamal, sıkamal, normal sıkayla al.
Cuma.
Samı bilmem de şey alınabilir.
İndirme oynayan.
Aynen.
Sucuğum Allah hiç böyle aldığından beri hiç oynayamadım amına ya.
Onu hiç sevmedim ben ya.
Bilmem.
Oynadım da.
Aha yedi. Oğlum nasıl flash yiyip şey olmuyor?
Ben hiç oynamadım kimsede.
Hiç sevmedim oyunu ya.
Aha oturdu. Aa var ya, bombaya oturtturdum.
Birlikte oynamak istiyor.
Kimse de olmadı.
Birlikte oynarız. Sen değil de oyun çok sıkıcı geldi ya.
Rust'ı almak istiyorum Can abi.
Evet.
Rust zaten istediğim bir oyun yani.
İşte kimse de olmadığı için ben de hiç oyuna girmedim. Tek başına oynayacak oyun da değil anasını satayım.
Aha yanlış attım.
O ne lan?
Senin kafana tüküreyim.
Böyle
Aha takıldım.
Ne abi?
Takıldım.
Oğulcan yine istiyorum.
Hmm.
Geçen gün Metehan bile laf soktum.
Evet.
Bana da abi dedi.
He.
Ben böyle indir ya, alır iade olmaz etmem.
Otur lan hadi. Oğlum sen ne zaman otur? Aha bu kör oldum.
İyi adam, iyi adam master oldu ya.
Göremiyorum. Göremiyorum. Var ya kör oldum ha.
İade master değil mi?
Vallahi iyi adam master oldu yani. Ben bile beğenmesim.
Ben laf soktum değil mi?
İade ettim. Vallahi.
Şimdi bilmiyorum ben laf soktum değil mi?
Aha var ha körlük şu.
Evet. Ben bir tane iade etmiştim. O da mecburiyetten. O da WWE 2K20 çünkü açılmıyordu oyun ama.
Hele AMD'de açılmıyor değil mi o?
Ya bende açılmıyor da hala da açılmıyor. Geçen sefer denedim. Hani üzerine bir <clears throat> yani üzerine bayağı bir update geçti.
Bir daha açılır diyor tamam. Değil.
Hani belki düzeltirler. Bilmiyorum. Hala aynı anasını satayım yani.
Beş.
Anam.
Beş lan.
Ben de işte dedim oynamadım oyunu ne yapayım ben anasını satayım yani.
Ananı. Yani Metin abi.
Yani iade ettim geçtim yani.
Ulaş.
Oynayamaz sonra bir amacı yok ki. Boş oyun yani. Kaldır çöpe at anasını.
Oynamadıktan sonra yani oynamadıktan sonra
Ulaş.
Ulaş yoktu herhalde.
boş.
Var da uyuyor galiba. Abi uyuyor.
Ulaş'ın uyuma sorununa bir çözüm bulması lazım. Ya da gelmemesi lazım.
Ben bıktım ya. Ne de uyansam anlamıyor.
Ya da uykusu varsa direkt yatağa girsin.
Direkt söylesem anlamıyor.
Kapatsın DC'yi.
Durmadan uyuyor bu çocuklar.
Hmm.
Ha böyle
Bütün gün uyuyor. Uykucu Şirin abi. Bu da uykucu Şirin ya.
Helal lan kral.
Olabilir abi yani.
Şurada lan şurada. Aldım.
Lan Ulaş.
Bu leşeli.
Hmm.
Ağzına tükürem, ağzına tükürem, ağzına tükürem.
Arkanda adam ha. Arkandan geçti nasıl?
Milyon da şey yapma, <laughs> kaçmaya çalışıyordum ben.
Uyuyor. Uyuyor değil mi bu?
Uyuyor uyuyor.
Atma ama oğlum.
Yüzde %100 uyuyorlar yani.
Oğlum şu mermi değiştireceğim. Teşekkür ederim, eyvallah. Sağ ol kral.
Ya uyuyacağın zaman danger olmasın kapatırsın uyursun yani.
Hasan Metin abine de söyledim.
Yani.
Söyle o zaman.
Ben çıktıktan sonra Call of Duty kasmaya başlayın abi. Ben varken
MW2 kasarız ya.
Tamam, tamam abi.
Bundan sonra çıkarız. Direkt onu geçeriz. Metin abi daha mantıklı olur.
ben çıkınca kasarsınız.
Yani ona geçebiliriz Metin abi.
Hı hı.
Evet.
Zaten fark etmiyor. Ha o bu. İkisi de aynı oyun. <laughs> Yani attan indi 5 şey binmiş olmuyor yani Metin abi.
Aynı zaten. Ama
Aha aynı.
öyle zaten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Orada adam.
Tokenleri nasıl açacağını öğrendim.
Ya aynı bilmiyorum, sıkıntı yok.
Sorun yaşamazsın.
Ama gene de hani şey olursa bırakırım yani. Olmadı sana bırakırım yani, sıkıntı yok.
Hı.
Bırakırsın beni.
Anam kör oldum ama ya. Harbiden kör oldum. Bu kim, nasıl bir flash atıyorsunuz oğlum siz?
Evet.
Nasıl bir kafanın oyunu şeysiniz lan siz?
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir şey öldürme burada daha zor. MV'de daha basit ama yani.
Öyle de burada da oynuyorsun işte Metin abi yani.
Metin.
Bir şarjör harcıyorsun. Hiç beğenmedim ama.
Öyle öyle.
Efendim uzun.
Ez mi?
Söyle abi.
Kral ez demene gerek yok ki, oynadık yani.
Ne?
Yani. Yani benden bir killim fazla var. Karşı takımda 2 kill düşüksün.
Hı.
Niye?
Hasan da The Crew 2 indirecek.
Ne yapacağım? Ne yapayım?
The Crew 2 indirecek Hasan.
İndirem indirem ya.
Ha,
Onu da ertelemeyeyim de indireyim ya.
evet de indi vallahi yemin ederim ben az kalsa silecektim yani o oyunda amına boş yere duruyor diye.
Aynı şeyde devam edelim Metin abi. Bu Rust'tan. Rust 24-7.
Senin ekranda çizgi duruyor mu Metin abi?
Ne yapacağım?
<laughs> Çizgi duruyor mu diye de ekranda.
Var ya gitgide daha zaten çoğalıyor amına.
Bana ne diyeyim Metin abi, öyle bir şey diyemiyorum ya. Allah yardımcın olsun baba.
Hyper Scape geri açılacakmış.
Ney?
Ne yapacağım?
Hyper Scape geri açılacakmış.
Hyperscape. Ha, boşa açılır.
Vallahi
O kadar da iyi bir oyun değil ki canım, yanlış anlama da.
vallahi bilmiyorum ya.
Pardon.
Onu ben seviyordum ya. Öyle dedim.
Evet.
Gerçi gene gelirse belki indirip o
Dur dur farklı bir
Başta aksiyon.
deneyebiliriz Can abi.
map'e gidelim.
Gene deneyebiliriz Can abi istersen.
Bize bilmiyorum gelirse olur ama
Aynısını aç Metin abi sen zahmet.
yok şey ya farklı harita açacak ya öyle sıkıcı oldu aynı şey.
Rush 7/24'te farklı bir şey açamaz mıydı? Ha, aynı harita değil mi zaten?
Yok Rush 7/24 Rush haritanın ismi Rush o.
Ha, Rush 24-7 yazıyor. Neyse tamam.
Yok harita ismi Rust ama oradan bir gönderme yapıyorlar yani.
Rust. Anladım, daha çok göndermeyi. Ne güzel yapmışlar öyle.
Hmm.
Göndermeyi göndererek yapıyoruz.
Klasik işte ne bekliyorsun amına.
Activision.
Çok iyi.
Favela iyidir ya.
Skidro daha güzel yani.
Skidro mu diyorsun? Hadi Skidro var.
Genellikle
Meyve meyve 3'teki zaten
Favela da favela bir yerden aklıma tanıdık geliyor ama.
ben şunu fark ettim.
Hı?
Favela'da meyve 2'deki karakter var ya.
Ben şunu fark ettim genellikle.
Söyle abicim.
Buyur Can abi.
Ben bir gün oturduğum zaman diğer gün mutsuz oluyorum.
Hı. Hmm.
Hayır, işin özü dün de çok iyiydin yani maşallah.
Değişir.
İşte oturduğum zaman 6'da yattık, 6'da yattım masa.
Hı hı.
Maşallah.
Neredeyse 6'da zaten yatılır.
Gerçi ben 4'te falan çıktım.
12'de
Hı.
kalkınca mutsuz oldum.
Hı hı.
Tabi dinlenmiyorsun. Dinlenme denilen bir şey de yok.
Öyle. Moruk.
Get. Get tut.
Annem gibi uyu dediler ama ben yine saygından kalktım.
Hı hı. Evet.
Ya yok.
Kahvaltıyı kaçırmayayım diye.
Hı hı.
Kahvaltı iyidir. Özellikle ailenle yapılacaksa hiç kimsenin kaçırmasını istemeyeceğim bir şey.
Evet.
Yoksa ben uyurdum yani.
Yani mantıken.
Uyu ya zaten, niye uyumuyorsun ki Can abi?
Kaçta yapıyorsunuz kahvaltı?
Niye uyumuyorsun ki?
<clears throat> Kaçta yapıyorsunuz kahvaltı normalde abi?
Konuşamadım. MTZ 556, hadi bakalım.
Annem değişiyor ya.
Hı.
Ne saatimiz yok.
Allah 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 Allah.
Anneme bağlı.
Pardon.
Ne yapacağım anlamadım.
Anneme bağlı.
Ha,
Allah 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 Allah. Pot.
Annem ne zaman uyanırsa.
anladım anladım.
Yemeği o hazırlıyor. Belli ki öyle dediğine göre Can abinin
Mantıken.
Annem ne zaman uyanırsa kahvaltı diyor.
ne sıkıntı yok yani.
O bizde de öyle yani.
Evet.
Ne zaman hazırlarsa o zaman yani. Bizde de aynı yani.
Bazen erken kalkıyor, bazen geç.
Geçten kastın saat kaç gibi Can abi?
Bazen 2'de kalktı bile oldu yani.
Yine desene.
O bende de oluyor. Bazen bir kere 3'te 4'te
Ben 3'te kalk.
Çünkü annem hastalığı var, annem uyuyamıyor.
kalktığım zaman oldu. Abi akşam kahvaltı olduğu zaman uyuyamıyorum.
Ananı kendime bomba atacağım, Allah'ım ölmek istemiyorum.
Ben bir kere 3'te 4'te bir kere kahvaltı yaptığımı hatırlıyorum ama bir kere.
Hasan annemin hastalığı var.
Allah yardımcısı olsun.
Hı.
Annem uyuyamıyor normalde.
Hı. Geçmiş olsun yapacağım da. Canım.
Geçmiş olsun.
Geçmiyor o zaman onun hastalığı öyle geçilen bir hastalık değil yani.
Biliyorum.
Ne diyeyim, Allah yardımcısı olsun abi, yani diyecek bir şey yok.
Biliyorum ben öyle işte ne diyeyim.
Biliyorsun.
<clears throat> Allah şifa versin ama. Ne diyeyim canım.
Amin amin amin. Yani Cenab-ı elimizden bir şey gelse biliyorsun yani.
Herkeste bir şey var işte yani abicim yani.
Onun kasları kilitlendi.
Hı.
Onu da açamıyoruz.
Senin şeyde annem de şey var dedi.
Yani çok, çok, çok büyük, çok büyük şeylerden mesela bir torba kaldı diyelim,
What you
Hı.
kaslar yırtılıyor.
Oo. Bu da tabii yoruyor doğal olarak.
Ha. O annem de daha değişik versiyonu var. Belki sen bilirsin abi. Göbek düşmesi bir şey var. Ağır bir şey kaldığı zaman göbeği düşüyor. Oluyor.
Hala alakası yok.
Niye abi?
Yani annenin hastalığı basit bir hastalık.
Hı. Ha.
Benim anneannemin hastalığı beyinden geliyor.
Ha, anladım.
Tabii beyin.
O neyden kaynaklanıyor? Düşme şeyi falan nasıl oluyor? O neyden kaynaklanıyor abi?
Onu bilemem hocam. Neden alanım değil şimdi.
Hadi lan. Yanması geçecek mi?
Hı hı.
Ya hiçbir hastalığının basit olduğunu bilemem de yani hep Rabbim herkese
Bilemem ben.
Hı.
şifa versin ya. Sadece diyeceğim en güzel şey o yani.
İnşallah tez zamanda iyileşir abi. Şifa versin.
Rabbimin mucizesi çoktur yani.
Hı. Oğlum sen de soluk görünüyor mi öyle lan?
Çünkü bir tane hocanın dediğini dinlemiştim. Hatırlıyorum.
Dediğim gibi ben bunu söyleyeyim.
Ne yapacağım?
Anneme hastalığı baba Allah'tan gitmez de iyileşmez yani.
Hı hı.
Bak Can abi bir tane şey vardı. Hocayı dinlediydim. Adam diyor ki yani ben hani sporcuymuş yani ama işte bu okuduğu bir ayeti gözleri görmüyor yani çok fazla sıkıntılıymış yani gözlük kullanmak zorunda.
Hı.
Tabii ben ona bir şey demiyorum.
Bir sporcular da gözlük kullanamaz biliyorsun Can abi.
Bileyim.
Sıkıntı olur yani. Yani bildiğin inanarak şey yapmış yani ilk günkü gibi görüyor yani.
Evet. Hı. Hı.
Ya eğer inanırsan
Anladım.
Tabii ben ona bir şey demiyorum.
kalben sıkıntı olmuyor yani. Ben senin bir şey dedim değil.
Evet.
Ben ona bir şey demiyorum. Ama
Aa nasıl?
Hı.
Senin kafana tüküreyim çocuk.
Ne? Hı.
tıbben çözümü yok.
Hı hı.
Ya her şeyde de tıba şey yapmamak lazım Can abi. Tıp diyoruz ama tıpta çok bazen önem arz etmiyor, yanlış anlamam.
Aa. Hı hı.
Pardon ama. Hani şahsen kendi açımdan söylüyorum yani. Bazen tıba da inanmamak lazım. Çünkü bazı
Ya kim
Ben
doktorlar
şarlatan
katılmıyorum.
ağzına sıçabiliyor yani.
ya?
Senin moralini öyle bir bozuyor ki.
Hı. Evet. Valla tıpta yok yok.
Ya doktor kötü diye
Yok, doktordan doktora göre değişiyor yani.
kötülemek bence saçma saçma ve ayıp yani.
Ya abi
Son
Sonuçta
şu açıdan söylüyorum. Ben şimdi mesela şöyle bir şey var.
her şeyin tedavisi vardır yani.
sonuçta 10 sonuçta 6 sene 7 sene
Her zaman da gidip de her şeyin ilaçtan çözüleceğine inanmamak lazım Can abi.
Hı hı.
tabii öyle de 6-7 sene emek veriyorlar.
Hı hı.
Emek verip de işini ehliyle yapana lafım yok Can abi benim.
Ben orada kendim biliyorum yani.
Evet abi.
Benim ehliyle işini yapana lafım yok Can abi.
Ya bazıları çözüm vardır illa ki denemek lazım yani.
O yüzden bu konuyu kapatayım bence. Benim annemin hastalığının şeyi yok.
Hı.
Ya ben seninki için bir şey söylemedim yani, yanlış anlama.
Allah büyüktür.
Aynen öyle. Aynen öyle abicim.
Ben seninkine bir şey de diyemem yani, öyle bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ananı Allah şifasını versin Can abi.
Amin.
Yani diyeceğim en güzel şey o.
Amin.
Ölün artık la.
Hepsi benim yani.
Yemin ettiler ölmemeye sanki, ağzını kırayım.
Bu tıp burada bir
Nasıl atamıyorum?
Ama arkadan da gelmezsin bro ya.
ya bir kere şu Call of Duty bir tane Call of Duty oyunda pusmadan önce görmeyeyim şaşıracağım harbiden ya.
Metin abi arkadan vuruyorlar abi yani.
Hı.
Hesabını yap.
Yok arka önemli değil. Çok pusuyorlar. Call of Duty tarihinin o vazgeçilmez şey yani.
Oğlum yeter lan. Oğlum dün Can abinin hesabındayken daha iyiydim anasını satayım. Oyunculuğumuz bozuldu anasını. Bir günde.
Adam ben Rayman'i nerede aldım diyorum.
O değil. O değil. Ne yavrum?
Rayman ne?
Silahları mı güçlüydü çok aşırı?
Hesabı Rayman ne zaman aldım ben ya?
Oha bu ne ya? Bitecek mi acaba lan? Bitmesin oğlum, daha var lan, daha olsun.
Oğlum.
Daha veriyor ya. Ne
Oğlum ölün lan.
Hesabı ben Rayman ne zaman aldım?
Efendim kuzum? Hı. Neyi abicim? Hangisi abi?
Sen mi aldın Rayman'ı? Ben de Rayman hatırladım, adımı hatırlamıyorum.
Remnant şeyi alındı ya zaten. Remnant değil de.
Rayman, Rayman, Rayman.
Ha Rayman aldık ya abi.
Ben hatırlamıyorum. Yok.
Ubisoft'tan mı diyorsun?
Hay senin.
Evet.
Abi Rayman işte istenirdi ya alındı ya abi Rayman. Çok istiyor.
Allah hatırlamıyorum.
Hatta bir jüri istiyordu.
Hatırlamıyorum ben olabilir. Vallahi hatırlamıyorum.
Ananı ananı.
Yok. Ya bir jüri çok istiyordu diye şey yaptı işte abim yani.
Hatırlamıyorum dedim. Vallahi olabilir de.
Oğlum boşuna attım ya ananı.
Öyle diyor. Sıkıntı yok yani.
Ha kör ettim. Ama öl. Oğlum bugün pingimiz de yüksek nedense.
Valla ben sana sorayım bu soruyu sen bilirsin. Ubisoft Plus'ta Rainbow Ultimate var ya.
Evet.
Evet.
Hı.
Boşa gitti.
Onun için bana özel bir şey verir mi?
Bugün pingim de fazla nedense.
Nasıl yani abi?
Ultimate geldi sonuçta.
Evet.
Bana özel bir şey verir mi diyor.
Bak. Ultimate
Sanmıyorum ama abi bak dene bakayım yani. Ama şimdi şöyle bu senin ana hesap ya. Mantıken senin Steam versiyonunda normal versiyonu var çakışır yani. Gene olmayabilir yani.
Senin kafana tüküreyim çocuk ya.
Çakışmaz. Niye çakışsın? Ubisoft'ta var mı dedim. Niye çakışmasın olabilir?
Ya gene bir dene bakayım. Ubisoft üzerine regular oluyor mu? Bir dene bilmiyorum ki. Deneyip göreceksin abi.
Ben sordum sana bir tek.
Hı hı.
Bakayım oğlum sordum ya.
Sıkıntı yok abi işte deneyip görmen lazım abi.
Koş koş koş. Hay senin ya.
Hasan.
Hı, buyur abicim.
Bence verir mi sence?
Ne yani?
Ne?
Neyden bahsediyoruz ki?
Ubisoft Plus var ya bende.
Hı hı.
Rainbow Ultimate var. Özel içerik verir mi?
Var ya o biraz karışık Can abi yani sonuçta bunu biliyorsun yani.
Bilmiyorum.
Yubi bu Yubi. Yubi'nin sağı solu belli olmaz yani.
Ya işte dedim ya işte deneyip görmen lazım yani.
Yubi'nin sağı solu belli olmaz.
Şu an biz ne desek boş. Yani her türlü deneyim demen lazım yani.
Yani ben şimdi desem ki Can abi verir, yalan söylemiş olurum. Vermez derim, verir, bu sefer gene yalan oluyor.
Steam'de de
Her türlü iki ucu yalana denk geliyor yani.
çakışabilir, çakışmayabilir.
Ya nasıl XP ya, nasıl XP? Oğlum bana mı denk geliyorsun kral? Hayırdır la? Hep pink ne anasını ben onu anlamadım.
Ölmedi ya Metin abi. Gözünün önünde gördüm ya. Bu nasıl ölümsüzlüktür abi.
Valla ben sevmedim var ya bu vuruş şeyleri bok gibi yani. Direkt söylüyorum bok gibi. Bir şarjör harcıyorsun adamı öldürmek için.
Ya vurmak bak, vurduktan sonra o fıçık sesler hoş. Ama onun haricinde çok kötü, sıkıntılı ya vurmak konusunda. Ya bazen o sıkıntıyı çekiyorsun yani büyük oranda.
Ne acayip oyuna paket boz şeyi var ya.
Var ya bugün bir sıkıntı var Metin abi. Dün yoktu da. Dün bayağı iyiydi akşam. Dün bayağı mutluydum bu konuda. Bugün nedense pingim de çıkıyor amaçsızca. Dün 58 ping ya.
Hmm.
Bugün 86 ping. Ha, şeye bak. Bir günde değişen pinge bakar mısın? Bu kadar olmaz. Ya abi işte şöyle söyleyeyim yani meyve açısından demiyorum yani tabi bir oyunu yamalayıp devam etmiş yani diyeyim.
Ama herkes hı, hı.
Öyle söyleyeyim.
Hocam.
Oyun içerisinde çok küfür eden çok oldu. İşte diyor ya.
Ay senin kafana tüküreyim çocuk ya.
Hasan.
Adamlar işte dünyanın en pahalı delisi diyor işte böyle diyorlar adamlar işte.
Oğlum bu ne? Oğlum bu drone ne işe yarıyor?
Hasan.
Kullanamadım. Buyur Can abi.
Hmm.
Yeni AMP stabil ya.
Ne abi?
Çok az yani yeni AMP stabil.
Stabil aynen ya, güzel.
Hı, hı.
Çok, çok az bir hatayla karşılaştım yani 2-3 defa
Dur daha dur ki. Daha gelişir Can abi, merak etme sen.
Yeni güncel güncelleme mi geldi ki orada?
Bu ne lan? Aynen preview ve güncelleme geldi de Can abi üst üste kurdurduk
geldi ya.
Hı, hı,
biz. Üst üste kurduk biz.
hı.
Kaliteyi iyileştirmişler. Şimdi de kullanıcıların bildirimlerine bakacaklarmış Can abi.
Evet.
Ben mi?
İşte
Ne olur beni öldürmemiş olsun.
Yok, yok.
Lütfen. O ekrana çıkmak istemem. <laughs>
O seni değil başkasını öldürdü o.
Bum.